İç denize akan kanalizasyonlar. Bu Ayvalık'ımıza kesinlikle yakışmıyor başkanım ve bu kanalizasyonların en kısa sürede kapatılıp bu iç denizi iskeleler yaparak çocuklarımız buradan denize girmelerini istiyoruz. Benim hayalim bu.
Evet, teşekkür ediyorum. Evet, haklısınız. Bununla ilgili yatırım yapılması gerekiyor Ayvalık'a. Özellikle arıtma tesisi ve hatların yenilenmesiyle ilgili. E, hatlarımız eski, yıllar önce yapılmış ve Ayvalık'ın o zamanki nüfus ve nüfusuna göre yapılmış. Biz bu konuyla ilgili ben beş yıldır e, aynı zamanda yani belediye başkanı olmamız sebebiyle de doğal Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi oluyoruz. Bunu her platformda dile getirdik. BASKİ Genel Kurullarından tutun Büyükşehir e, toplantılarında Ayvalık'ın altyapı sorunlarını e, çok defa dile getirdik. Yatırım yapılması gerekiyor. Hatlar eski, su hatları eski, sürekli patlıyor. İnanır mısınız? Günde ellinin üzerinde su patlağı var ve BASKİ geliyor, bu patlağı kazıyor. Sonrasında Ayvalık Belediyesi gelip bunlarla her gün ellinin üzerinde su patlağını e, tamir etmeye çalışıyoruz. Ciddi anlamda altyapı sorunları olan bir şehiriz ve evet, seçim e, gençlik merkezimiz var hemen girişte Kırlangıç'ın. Seçime kadar da orada e, kahvelerinizi bizden ikram olarak alabilirsiniz. İstediğiniz zaman buyurun oraya, ikramda bulunalım size. Belediye personelimiz olacak. Orası Türkiye'de örnekleri var. Aynı örneği, benzer örneği de Ayvalık'ta yapmamız gerekiyor diye düşünüyoruz. Duyarlı bir toplumuz. Orası da güzel bir yer. İnşallah orada o kafemizi açacağız. on tane kulübümüz var. Kulüplerin antrenman yapacak saha, kulüpler antrenman yapacak saha bulmakta zorlanıyorlar. Orada o sayıyı artırmak istiyoruz. Ayvalık imar planları içerisinde spor alanlarında hem kapalı spor salonu hem de futbol sahaları hangisi uygunsa şehre, illa dört dörtlük hani tam bir saha olmasa da gençlerin mahalle içinde antrenman yapacağı, spor yapacağı alanlar olarak değerlendiriyoruz biz bunu. Şekil değiştiriyor. Şekil değiştirmesi de gerekiyor çünkü şekli de yani sonuçta halk, halka hizmet ediyorsunuz. Halkın neye ihtiyacı varsa, öncelik neyse ona göre yavaş yavaş şekil alıyoruz.